Abi cümleten selamun aleyküm. Bugün Diyarbakır'dan geldik Siverek'e. Dernek Başkanımız Kemal Yuvanç abimin yanına geldik. Rabbim ona da tüm hastalarımıza da şifa versin. Daha önce iki üç sefer de gitti ile İstanbul'a tedaviye. Şimdi tekrar tedaviye gidecek. Kontrole gidecek daha doğrusu.
O tedavi de ulan.
Tedavi de var değil Kemal abi?
Kalp için tedavi. Açılmayan damarlarımız var.
Açılmayan damarlar var. İki sefer ameliyat geçirdi Kemal abi. Tekrar gidecek tedaviye baktıracak. Açılmamış damarlar vardır. Geçen sefer gitti kuşlar burada
Çok oldu. yirmi tane fazla oldu. O gün on tane fazla çarpıldı, ne bileyim. Perişan oldu.
telef oldular, hastalık girdi, kalabalık kaldı, kimse bakamadı kuşlara. Şimdi gelmişiz kuşlarının bir kısmını götüreceğiz. Zaten Kemal Yuvanç abim, ona ben bir şey sormama bile gerek yok. Kendisi zaten buranın dernek başkanıdır. Yarışma düzenleyen bir abimizdir.
Aynen.
Biz de yıllardır tanıdığımız dostumuzdur, abimizdir.
Baş tacısın.
Eyvallah Kemal abim. Şimdi istersen videoyu durdur. İçeride de kalabalıktır, kuşlarımız vardır. Damda ayrı uçan kuşlarımız da vardır.
Aynen.
Biz götüreceğimiz kuşları öyle takım takım eşimize dostumuza tanıtalım. Onlar da akşam mezata ne çıkacak görsünler. Başkanımızın Siverek kuşlarını alan abi kardeşlerim Allah'ın izniyle de güzel kuşlar alacaklar.
Abi böyle görmüş olduğunuz gibi Siverek Dernek Başkanı Kemal Yuvanç abimizin yanındayız. Zaten Kemal abi tanıyan abi kardeşlerimiz tanır. Tanımayan abi kardeşlerimiz de tanısınlar. Kemal abinin çok güzel kuşları var. Allah'ın izniyle şimdi kuşlarımızı kümesin içine kurup takım takım seçeceğiz. Kuşlarımızı siz değerli abilerimize göstereceğiz. Bir de dama da var. Damda da çıkacağız. Öyle kuşlar maksat burada bahçede durmuyorlar. Öyle kümesin içinde takım takım sizlere tanıtalım. Selametle kalın abi.
Başkanımızdan böyle güzel bir takım ak kuyruk, püskürek. Bunlardan şimdi bir tane de damda yeni başlayan da hazırda olan da vardır.
Hazır uçuracağız.
Onu da uçuracağız. Bunlar Kemal abinin ele tutturmuş olduğu bir soydur. Bu kuşlarda beyaz da gelir. Bunların nesillerinde beyaz da vardır.
Emin Usta, daha önce sana verdim hatırlarsan niye çok beğenmiş. Uzun metrajlı kuşlarımızdı.
Ee, ben hatta yayında metrajını eksik söylemiştim. Uçuran arkadaş beni aradı. Maşallah abi dedi, kuşun fazlalığı var. Çok uzun kaçıyor, çok güzeldir. Emeğine sağlık olsun. Abi başkanımızın kuşlarından böyle güzel bir takım.
Allah hayır görsün.
Böyle püsküren. Böyle ikisi de ak kuyruk. Güzel bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim bin ayrını görsün. Bu kuşlar uzun metrajlıdır. Kemal abi ortalama bu kuşlar kaç sefer attılar?
Allah Emin Usta yani en az on beşin üstünde.
En az on beşin üstünde çalışmaları vardır.
Var var aslında.
Evet. Maşallah abi kuşların güzeldir.
Yani yeni başladığı zaman daha fazla.
E tabi kuş yeni başladığı zaman daha fazla yapar. Biz yekelik için siliyoruz.
Aynen. Aynen.
Yine en kötü on beş sefer olsa, on, on üç sefer, on sefer de olsa yine maşallah güzel bir takımdır abi.
Ver abi bir takım daha ver.
Emeğine sağlık olsun.
Aynen.
Böyle ikinci takımımız göklerden olan bir takım.
Bunların da kuyruk altı, bunda da beyazlık vardır.
Aynısı, aynı soydurlar.
Bunlar aynı soydurlar.
Aynı soydu. Aynı kardeşler bunlar.
Bunlar kardeştirler. Bunlar beyazla püskürenkten gelme olan kuşlardır. Onlar takım püskürenktir. Bunlar da böyle bir takım böyle mavi dişimiz perçemlidir. Maşallah. Güzel de bir takım böyle mavimiz.
Bunların bir şey daha kardeşler. Aynı o da şekilde. Şu cıgarlı da kuyruğu.
He, onlar
Sessiz
Aynı soy.
kardeşleri.
telefonu.
Bir boy soylar başta hep aynı bunların.
Eyvallah abim. Tamam abim.
Bunları getirin.
Abim bir takım da mavi. Kuşlar soyları birdir. Akraba kuşlardır. Bu kuşlar beyazla püskürenkten gelme olan kuşlardır.
Bizim uzun metrajlı beyazların hepsinde bunlar da var.
Evet.
Yine aynı soy.
Yine aynı soy abi.
Yine aynı soy.
Oyun stilleri de aynı.
Aynı, aynı.
Aynıdırlar.
Benziyor çünkü birbirlerine.
Evet.
Ha, bunlar hiç uçmamış. Bunlar hepsi damızı bırakmıştım.
Evet.
E kardeşim
Bu mavilerle bunlar hiç uçmamışlar.
uçmamış bunlar.
Bunların içinde uçanlar var mıydı şu anda kurduklarımıza?
Estağfurullah mavinin mavi tane, dişi tanesi bence havada iki üç dönüyordu yani.
Bu dişi perçemli olan.
Evet, he, perçemli olan.
O, o uçumlu almış.
Böyle hazır olan
Bunlar uçum almamışlar.
O şunu almış. Yok bunlar hiç uçmamış hiç.
Bunlar hiç uçmamış bir takımdır.
Yok yok. Hiç damızı görmemişti.
Alan yeri güzel olan olursa bunları elə gönül rahatlığıyla uçurabilir abi.
hazır olanları bilelim ki inşallayalım.
Bunlar gençtir.
Bunları da bırak baba buraya.
Aynen.
Aynıdır. Böyle iki takım mavi, bir takım püskürek ama maşallah kuşların öyle şekilleri, endamları çok güzeldir. Kemal abinin kuşları.
Kemal abi bu ikisi, bunlar ikisi de dişi değil mi? Bunlar gençtirler. Sanki ikisi de dişiye benziyor. Bu perçemliye eğer erkek çıksa bilmiyorum.
Ama onlar da onların kardeşleridir.
O da
O
Bunlar da aynı
kardeşleridir.
bellidir, erkektir.
kardeşlerdir. Var bir şey bir tane daha bunlardan var.
Evet. Bir çift daha var. Tamam abim. Bakacağım onlara.
Ama erkektir garanti.
O. He.
O da bu erkek değil mi acaba?
Bu dişidir.
O perçemlerin çiftlidir. O perçemler var ya.
Evet.
Onlar çiftlidir bence o perçemler. Onlar bir erkek bir dişidir. Bence o erkektir.
Dernekte biz ayarlarız.
Ama erkektir bence bu dişidir.
O kızma olan.
Ha.
Olabilir o kızma. Ben de ondan şüphelendim.
O erkektir bu dişidir.
O erkek olabilir.
Ha bu da diğerinin tekidir.
Bu, bu dişidir. Bu da diğerinin tekidir. Abi yan yana bırakacağız. Zaten aynı soy kuşlardır.
Aynen.
Yine bir mavi bir perçemli. Zaten kardeşleri de yukarıda uçuyor. Birazdan onları da çekeceğiz. Allah'ın izniyle. Maşallah Kemal abi iyi öğretmiş bu kuşları.
Göstereceğiz.
Nesilleri de bir nesildir.
Ha bu da az.
Güzel kuşlardır. Daha önce de
Bu köpek de Musa.
Beyaz.
evet.
O sarı sarılar var ya sarılardan gelmedi.
Sarılardan gelmez. Sarı bozlardan gelmedi.
Aynen.
E maşallah. Güzel bir dişi.
O da, o da erkeğidir.
Bırak abi erkeği de
Ha bu da
O da
bir yana
erkeğidir.
erkeğidir.
bıraksana Kemal abinin kuşlarını böyle bir de çekeyim.
Maşallah. Güzel bir takım da. Ne demiş ki Kemal abi bunlarla maviler.
O sök, o söküktür ha Mustafa.
Abu.
Yok, eki, eki de dişi söküktür.
Dişi söküktür.
Onu bırak baba oraya, oranın üstünde göstereyim.
Ha.
Evet, dişi sökükmüş. Bu dişi daha önce uçmuş. Kemal abi bunlarla bunlar akrabalığı var mı?
Yok.
Bunlar ayrıdırlar.
Bunu bunların ilgisi. Bunlar o pis küreğinden bir baştan yetişiyor.
Dişinin bir tarafından yetişiyor bunlardan.
He.
Anladım abi.
Bu diğer tarafı başı boz, sarıdır. Sarıdır.
Bunlar nasıldı Kemal abi?
Abi aynı, bunların hepsinin o isti aynıdır.
Oyun stilleri aynıdır.
Takla sayıları abi.
O nasıl abi?
Takla sayıları falan. O zaman ben bir videoda gördüm taklaları güzeldi.
Nasıl mesela taklaları nasıl? Bol taklalı mıdır?
Bunlar taklara, bu taklara çoktur, çok sıkı da girdiler.
Maksat bilmeyen abilerimiz için bir soralım.
Özellikle bu, bu bozlar çok sıkı girdiler. Sarılardan gelmediler.
Evet.
Bunlar çok sıkı girdiler.
Sıra yuvarlama mı girirler?
Yani yuvarlama girdiler.
Yuvarlama girdiklerinde bunların kuyruk muyruklarını almak icap ediyor mu Kemal?
Abi icap ediyor bana. Ben almadım, iki tane kaybettim.
Bunlar evet.
Değil abi.
Bunlar taklayı çoğalttığı zaman kuyruklarını almamız lazım.
Bir sarı kaybettim. Bir sarı kaybettim, bir, bir de bu dişinin basını kaybettim.
Evet.
O zaman Kemal abi bir tane video paylaşmış.
İki tane bunu kaybettim.
O da aynı bu renklerden değildi. Bol taklalı dimdik öyle uzun metrajı çekiliydi.
Evet, miskiye ben uzun metrajlı videoları vardı.
Ee, ben o yüzden dedim maksat sorayım, alan abilerimiz bilsin.
Aynen. Abi miskileri ayrı bir yere bırakayım.
Ama sıktan kurtulsalar çok güzel oynuyorlar Kemal abi.
Sen bana sattın Ramiz şu an.
Evet.
Aklın geliyor.
Evet.
Bir ay küren getirdi sattı sen.
Evet. O sen bir tane de bunlardan uçuruyordun Kemal abi.
He. Aynı bunlardan işte.
Aynı bunlardan dedi ki abi maşallah metrajları vardır ha.
Tabii tabii.
Yani en kötü elə yirmi metreleri sağlam kuşlardır.
Kemal abi koskocaman Siverek Dernek Başkanımızdır.
Evet. Daha uzun uzundurlar biz elə yirmi metre ile geçeğin.
Ee,
Çünkü alan görecek Allah'ın izniyle valla bu kuşlarda kırk elli metrelerde görecekleri kuşlar vardır.
biz az anlatak abi, siz üstünü görün, Allah razı olsun deyin, bize yeterlidir.
Hı.
Abi bu dişi uçluydun. Of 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 of.
İş.
Aho.
Kuyruğu gitti Kemal abi yapıyor.
Kuyruğun bir kısmı elimizde kaldı. İki tane elimizde kaldı.
Bir şey olmaz.
Sağlık olsun.
Çakmaklı.
Ama o da taklada, bu iki taklada bak.
Bunlar ikisi de takladadır. He.
Ha bunlar tak bak son ifade kadar buna buna mesela çift taklaydı yetişmedi yani sökemedim.
Kanat bekliler. Evet. Evet.
Ama kısmet atı uçuran kim alırsa o köken
Evet.
Alan devamını
uçurur.
Alan
getirebilir abi.
Bu çift takladı, bu da bir tane dönderi böyle.
yakalasın. Tamam, taklayı dönmüşler, uçumlarını almışlar, tüylerini bekliler. Alan abi kardeşlerimiz böyle güzel bir takım çakmaklı uçurabilecekleri genç bir takım.
Maşallah.
İsteseler damızlık yaparlar, isteseler uçurabilirler. Uçumlarını almış. Güzel bir takım çakmaklı. Kemal abi çakmaklılar nasıldır?
Ama bunlar çok seslidirler.
Çok sesli.
Çok yüksek gezerler, çok seslidirler.
Çok yüksek ve sesli geziler.
Abi bunu sökmüşüm. Hazırdır. Bak son kanını bekleyin.
Bu da son kanadı bekliyor.
He. Bak hazır.
Hazırdır, son kanadı bekliyor.
Hazır uçsun da bunda.
Bu hazırdır abi. Bunu yakalayan adı kurutmak üzeredir.
Emisa. Bunda da bunlara da şey girmiş ha. Sarı var ya bu sarılarımız.
He.
Bak buradan da bellidir.
Evet.
Bunlar anaları sarıdır bunlar ha.
Anaları sarı bozdan gelmedir.
Sarıdır. He, sarı bozdan gelmedi.
Evet. Bunların metrajları, taklaları nasıl Kemal abi çakmaklılarımızın?
Abi bunlar aşırı bir takla bunlar da. Çok takladırlar.
Aşırı taklalı kuşlardır.
Maşallah harbiden de sesli bilir.
O bu erkek vallahi yeni başlamıştı.
Evet.
Hani on on iki metre civarı gidiyordu.
Evet.
Çok sesliydi. Yetiştiremedim. Kanat yakalmadı.
Kanat kalmadı. Anladım abi. Yeni yeni başlamış.
Şimdi buranın damda da var.
Evet.
Şimdi damda kendine
Alan, alan bunlara devam etsin, uçursun. Bu kuşlar büyüdükçe üstüne koyan kuşlardır. En azından yekelikte sağlam uçurabilecekleri kuşlardır.
Oynayan kuşlardır. Evet.
aynen.
Herkes yekelikte elə kuş uçuramaz. Herkesin kuşu yavruyken oynuyor.
Aynen.
Bunlar elə yekeken sağlam kan, sağlam damar kuşlardır.
Herkes kuş uçurabilir, oynatabilir ama herkes erkek kuş uçurup oynatamaz.
Aynı öyledir. Devamlılık. Kuşlar devamlılık önemlidir. Devamlılık olmadı mı gerisi boştur. on gün oynamış, on beşinci gün misafirin gelmiş oynamamış. Ne yapacaksın öyle kuşları?
Bunlar çift kepezli. Erkek bence bu dişidir.
Bir şeydir abi bu.
Bunun ikisi, bunlar ikisi kardeş işte. Çift dişi de çıkabilir.
He.
Ne desem yalan olur. Şimdi kızmazlar bunlar.
Geç kızma alırlar.
Evet.
Bir sepet kardeşi.
Tamam abi bu sanki biraz zayıf mıdır? Var mı rengini?
Bak bunu eline bırak. Tüyler yani, tüyler kuşlar.
Girdim.
Evet abim bu da hazırdır, başlamış kuştur. Böyle bir kuyruğunu yaktım. Erkektir. Masa böyle bunun kuyruğunu yaktım. Yakalayan bunu tanısın. Yayında da bana hatırlasın. Bu kuş uçmuş. Yine aynı püskürenklerden elə başlamış bir erkektir.
Aynı böyle işte.
Dişi uçmuş mu Kemal abi?
Yok, şimdi bak son pekleri damazlığa bırakmıştım.
Ha, dişi son fektedir.
Ha.
Anladım. Daha dişi kendini dizmemiş. Son bir kanadı kalmış. Aynı şekilde burada da son bir kanadı kalmış. Bunlar da yine bu ilk baştaki gelen püskürenklerle, o uzun metrajlı dediğimiz kuşlarla aynı soy bu başlamış abi.
Erkek başlamış, kuyruğunu yaktık.
Yakalayan, evet, erkeği başlamış. Kuyruğunu yaktık. Abi bir takım daha böyle bir, evet.
Bunun öz bastı, şimdi damda söküktür.
Bunun öz başısı damda söküktür.
Şimdi yavruda da uç. He.
Tekini uçurmuş, teki hazırdır, damda söküktür. Bu da son kanattadır.
Şimdi dişi çıkar.
Bunlar uçmamış bir takımdır.
Yok uçmamış ya.
Bunları da böyle yakalayan uçuracak.
Uçursun ya.
Bu, bu, bu hımı, bunun da babası çok özel bir kuştur getirmiş.
Özellikle bunu uçursun hani.
Daha hala bundan uçmamış.
Uçmamış yok.
Doğru değil Kemal abi?
He, aynen.
Ama Allah'ın izniyle uçuran çok müthiş, çok güzel kuş uçuracak. Özel bir kuşun yavrusudur. Zaten bu yine püskürenklerin damlarından
Devamlı.
Uzun metrajlı kuşlardandır.
gelme bir dişidir. Uzunlardan kaçan bir dişidir. Bunlar da böyle bu şekilde Kemal abi işlemiş.
Maşallah.
Güzel bir takım, bir hımı püsküren.
Bu da kektir, bu da başlamış.
Evet.
Yani, yani götüren adam uçsun ha. Üç gün dört gün bankanı bağlasın uçsun yani.
Bunu evet.
Uçsun sen dönecekler.
Maşallah abi atmaca gibidir ya vallahi.
Tüy yapıları Kemal abinin kuşları
Çiftleştim bunu çiftleştimle
Atmaca gibi
çok güzeldir.
uçurmasın ha. Kaybederler kuşu.
Evet, bunu çiftleştirip uçursunlar. Yine psikorenklerden hazır bir kuştur.
O demin sen verdin ya belki kuyruğunu yaktın.
Evet.
Onun öz kardeşidir.
Onun öz kardeşidir. Bunu da yakalım. Bu da hazırdır.
Ben bunu çift erkek çıkar o zaman.
Ama
Hadi o için berbat söktüm. Bunu onu berbat söktüm.
beraber sökmüşsün. Evet. Bunlar çift kardeş, ikisi erkek çıkmış, ikisi de uçmuş, ikisi de oynamış.
Tamam. Tamam.
Abi yine mavilerden yine öyle bir takım mavi. Bu dişi uçmuştu Kemal abi.
Bunlar ikisi de bence böyle böyle havada bir iki dönmeleri lazım.
Bir iki dönmeleri lazım.
Ha bunların bir özelliği biraz geç sökülürler.
Bu son ikidedir. Bu tarafını kendi dizmiş. Bu taraftan eksiği vardır. Güzel bir takım mavi. Bunlar uçumlarını almışlar. Yakalayan bunları uçurabilir. Bunların devamını getirebilir. Abi Allah'ın izniyle Kemal abinin kuşlarının devamını getiren abi kardeşlerimiz bu kuşlardan isteyecekler. Daha önce de Siverek'ten yine getirmiştik. Yine sahiplendirmiştim. Kaç sefer soranlar oldu. Kuş yoktu. Adır bugün kısmet olmuş, çoğalmış. Kendi hastaneye gidecek. Mecburiyetten kümesi katlatacağız kuşlara. Diğerleri az kalsın, yerleri rahat olsun diye. Bir takım da bunlar da uçmuşlardan. Bu dişi tam hazırdır. Kanadını da bağlamış Kemal abi. Kalkmasın, havalanmasın diye.
Erkek de hazırdır.
Erkek de hazırdır.
Kanları donmamış kanları hala.
Erkek de kanatları da dolmamış. Doldurmak üzeredir. Bu takım hazırdır. Dişi püsküren, erkek şem'i biberi alan bunları uçursun abi.
Alan uçurabilir.
Bir hayırlı görsün.
Şimdi ben bazen kardeş kardeşi olur. Belki dişi ayırırım erkeğe vurarım ya da erkeği başka dişiye maksat eder renklerde uyumlu olsun diye. Çünkü diğer kümeste de almış olduğumuz kuşlar vardır. Artık bakacağız. Şimdi onun vermiş olduğu gibi diziyor. Elə uçma hazır. Kendi diz, dizmiş. Güzel bir takım var.
Bu havada iki üç dönüyor.
Bu.
Ha. Bence o da dönüyor.
Evet.
Bence o da, o da bir iki dönmesi lazım.
Evet, uçumunu almışlar.
Ha, bunun içinde uçma almışlar.
Bunlar uçumlarını almışlar. Alan devamlarını getirebilir. Maşallah. Yayık gibi bir takım daha. Emeğine yüreğine sağlık olsun Kemal abi. Bir de çıkağın dama.
Allah razı olsun. Tamam.
Bir de bir damdaki uçum kümeslerine de gidelim.
Kuşları gör. Bir de bu videoyu yükleyeyim, paylaşayım ki bilsinler mezat var.
Aynen.
Tamamdır baba, böyle bir on beş dakikalık bir video ettik ki ancak yükleyeyim. Abi böyle görmüş olduğunuz gibi Sayın Başkanımız Kemal abiden kaç takım kuş aldık. Böyle bu videomu şu an burada keseceğim, paylaşacağım. Bir de dama gideceğiz Allah'ın izniyle. Damdaki kuşların akıbetini sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın abim, anlatmaya gerek yok. Koskocaman başkanımızın kuşlarıdır. Akşama tüm eşi dostu yayına bekliyoruz abi.